Hocam Almanya'ya gideceksem sürece hemen başlamalı mıyım? Evet, başlamalısın. Neden mi? Gel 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 gel. Hemen bakalım. Gel. Bu da senin için bir takvim oluşturdum. Şu anda zaten Temmuz ayı bitti. Ağustos ayına geldik. Ağustos ve Eylül ayında bizim senin için bir Almanca kursumuz olacak. Almanca. Ne için? A1 veya A2 sertifikanı almak için. Ve bu aşamada yine aynı şekilde şartlı kabulünü yapacağız. Kabul. Sen sınava girdin. Sınavın sonucu geldi Ekim'in 15'i. Biz vizeye başvurduk. Yani Ekim'in sonunda veya Ekim'in 15'inde vizeye ancak başvurabileceğiz. Çünkü sen Almanca sertifikasını bize ulaştırman gerekiyor. Dolayısıyla Kasım Aralık ayı 2 ay sürdüğünü düşün vizenin. 2 ay içinde Türkiye'de olacaksın. Bir şey yapamayacaksın. Geleceksin. Ocak ayında iyimsersen orada. Ocak ayında Türkiye'den gelmiş olacaksın. Yani Almanya'dasın Ocak ayında. Ocak Şubat'ta B1 kursunu halledeceksin. Mart Nisan'da B2 kursunu halledeceksin. Mayıs Haziran'da C1 kursunu halledeceksin. Sınava girdin Haziran'ın 15'inde. Sınav sonucu ne zaman gelecek? Haziran'ın 30'unda. 30'u. Peki başvurular ne zaman bitiyor? 15 Temmuz. Yani bizim seni 2026 sezonuna yetiştirebilmemiz için şu an hemen de acil bir şekilde sürecine başlamamız gerekiyor. Okey?